Rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun kıymetli izleyicilerim. yirmi beş Kasım Kadına Şiddeti Önleme Günü. Değerli izleyicilerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hicretin onuncu yılında ashabıyla beraber veda haccını yapmak üzere Mekke'ye teşrif etmişlerdi. Arafat vakfesi sırasında on binlerce ashabına hitaben şöyle buyuruyordu. Ey ashabım, sözümü iyi dinleyiniz. İçinde bulunduğunuz bu Zilhicce ayı, yine şu anda bulunmuş olduğumuz bu Mekke şehri ve bugün nasıl mukaddes ise canlarınız, mallarınız, ırzlarınız, namuslarınız da aynı şekilde mukaddestir buyuruyordu. Sözüne devamla size mümini tarif ediyorum. Herkesin kendisine güvendiği kimsedir diyordu. Müslümanı da tarif ederken elinden ve dilinden herkesin emin olduğu kimsedir. Kıymetli izleyicilerimiz, Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bütün mahlukatın canı, ırzı dokunulmazdır. Sadece insanlar değil, sadece erkekler, sadece kadınlar, sadece gençler, çocuklar değil. Bunun dışında yaratmış olduğu hayvanların da canı kutsaldır. Dolayısıyla şiddet sadece bir gruba değil, sadece bir gruba yapılan şiddeti lanetlemiyoruz, eleştirmiyoruz. Allah'ın yaratmış olduğu tüm canlılara karşı yapılan şiddeti telin ediyoruz, lanetliyoruz, kabul etmiyoruz. Bunun bir insanlık suçu olduğunu, büyük bir günah olduğunu kabul ediyoruz. Son yıl zamanlarda gerek yazılı basında, gerek sosyal medyamızda, gerekse televizyon ekranlarımızda, internet sayfalarımızda kadınlarımıza yönelik şiddet olaylarının biraz daha yoğunluk kazandığını üzüntüyle müşahede ediyoruz. Ve bu bizi, bizimle beraber bu programı izleyenler tüm insanları üzmektedir. Bu da bir Müslümana yakışan davranış değildir. Bizim inancımıza göre kim bir canı, cana karşılık olmaksızın veyahut da yeryüzündeki bir fesada karşılık gelmeksizin ortadan kaldırırsa bütün insanlığı öldürmüş gibi kabul ediyoruz. Aynı şekilde bizim inancımıza göre kim de bir canı, masum canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi kabul ediyoruz. Bu vesileyle Kadınlarımıza yönelik şiddetimizin, özelde kadınlarımıza yönelik ama genelde de şiddetin tümünün ortadan kalkması bizim en büyük temennimizdir. Şiddetsiz, merhametli, barış içerisinde huzurlu bir toplum olmayı temenni etmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diyorum.